Evet, Ticaret Bakanlığı bu 17 Kasım'da bir sistemi devreye soktu. NCTS FAZ 5 sistemini devreye soktu. Pratiği yapılmadan devreye soktu ki burada bütün gümrükçü arkadaşların tamamı büyük sıkıntı içerisinde. Her şeyden önce böyle bir sistem devreye gireceğinde bu sistemin önceden test edilmesi, bunun en azından bir pilot bölgede uygulanması ve oradan çıkacak aksaklıkları giderdikten sonra Türkiye'deki gümrükçülerin hizmetine sunması gerekiyordu. Ancak maalesef bunu yapmadılar. Birden 17 Kasım itibariyle bu sisteme geçiyoruz dediler. 18 Kasım'da tüm Türkiye'yi felç ettiler. Şimdi burada herkes sıkıntı ve sorun yaşadı. Her şeyden önce daha önceden sözleşmeleri yapılmış, rezervasyonları yapılmış yükler zamanında gemilere yüklenemedi. Veya transit taşımacılık yapan insanlarımızın büyük bir bölümü özellikle bu refakat belgelerini falan alamadıkları için gümrüklerden çıkamadılar. Ve uzun tır kuyrukları meydana geldi bütün gümrük kapılarında. Mersin Limanı da burada çok önemli bir rolü üstleniyor Türkiye'de. Yani ticaretin en önemli döndüğü limanlardan bir tanesi. Ancak burada görüyoruz ki arkadaşlarımızla yaptığımız bütün sohbetlerde işler tıkanmış durumda. Gümrük Müdürlüğü maalesef görevini yeterince yerine getirememekte ve sorun olarak da hep karşımıza çıkmaktadır. Mersin Limanı özelleştirildi biliyorsunuz. Mersin Limanı öyle bir konuma geldi ki artık bu yeni sistemle beraber bütün Mersin'den ihracat yapan tüm firmalar artık veya gümrükçülerimiz MIP'ye çalışıyor. MIP'nin para kazanması için işler yavaşlatılıyor. İşler efendime söyleyeyim yasal prosedürlere takılıyor ve burada Mersin gümrükçüleri büyük sıkıntı yaşıyorlar. Bu konunun acilen düzeltilmesi lazım. Bakın yarınlarda faz 6'ya geçilecek. Belki bunun da önümüzde bir süreci var. Özellikle Ticaret Bakanı Sayın Ömer Bolat'a burada sesleniyorum. Bu en azından bu faz 5'te yaşadığınız sıkıntıları faz 6'da yaşamamak adına bu sistemi öncelikle dışarıda bir test edin. Bir pilot bölge seçin. Bu pilot bölgelerde bu sistemin aksaklıklarını bir ortaya çıkarın. Eğer varsa aksaklıkları giderdikten sonra gümrüklerde tekrar hizmete sokun. Şimdi burada ihracatçı sıkıntı çekiyor. Lojistik şirketleri sıkıntı çekiyor. Transit taşımacılar sıkıntı çekiyor. Çünkü zamanında burada yükler zamanında yüklenemediği için gemiler bekliyor. Gemiler burada kira ödüyor ve yüksek bedeller ödüyor. Aynı zamanda lojistik firmalarımızda yükler bekliyor. Burada işgaliye ve depo ve bekleme giderleri inanılmaz bir derecede yükseliyor.
Bununla beraber işte gümrükçü arkadaşlarımız bu ihracatçıların vekaletçileri, bunlar adına işlem yapıyorlar. Onlar da burada işte gördüğünüz gibi müdürlüğün önünde uzun kuyruklar oluşturuyorlar. Ama maalesef doğru dürüst bir işlemi bile sonuçlandırılamıyor şu an bu yeni sistemden dolayı. Ticaret Bakanlığı'na tekrar sesleniyorum. Bu konuya acil bir çözüm bulun ve bir an önce bu insanları rahatlatın. Hem ihracatçıyı, hem gümrükçüyü, hem lojistikçileri de bir an önce bu dertten kurtarın diyorum.